Cümleten herkese selamünaleyküm arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere arkadaşlar iddaada yurt dışı kaynaklı kuponlarımız geldi. Bunlardan sizlere birazcık bahsedeceğim. İlk öncelikle daha önce bahsettiğim yurt dışı kaynaklı kuponlarımız tuttu arkadaşlar. Sizlere bunları göstereceğim. Biliyorsunuz ki Perşembe ve Cuma günleri YouTube kanalımıza iki tane video yükledik ve bunlarda demiştik sizlere arkadaşlar, yurt dışı kaynaklı kuponlarımız geldi. Bunlar çok sağlam, alın kazanın demiştik. Bunlara bize güvenen, alan kişiler bu kuponlardan faydalandı ve kazandı arkadaşlar. Öyle zaten kuponlar 3 oran 5 oran da değildi. Bir tanesi 476 orandı, bir tanesi ise 100 artı orandı arkadaşlar. 100 orandı diyelim hatta. 100 orandı, bir diğeri ise 476 orandı. 476 oranlı kuponumuz bir golden yattı. 100 oranlı kuponumuz tuttu arkadaşlar. Zaten şimdi detaylarını göstereceğim. Fakat ilk öncelikle şimdiki kuponumuz kaç oran ve ne zamana kadar süreniz var, bunu bir kısaca söyleyeyim. Şimdiki kuponumuz 105 oran arkadaşlar. Ve pazartesi günü saat 21.30'a kadar vaktiniz olacak. Yani 9.30'a kadar vaktiniz olacak pazartesi günü. Şimdi birazdan detaylarını vereceğim arkadaşlar. Hatta daha fazla lafı uzatmadan şu şekilde kuponlarıma giderekten göstereyim. Burada gördüğünüz 5 maçlı 105 oranlı 6 tane kuponumuz var arkadaşlar. Gördüğünüz 7 Nisan gece 00.11'de kuponlarımız oynandı arkadaşlar. 5 tane maçımız var arkadaşlar bunların içerisinde. Şu şekilde tıklayalım arkadaşlar. Siz burada kupon numarasını ve maçları blurlu bir şekilde göreceksiniz. Bunun haricinde kuponları açık bir şekilde görmek, satın almak için bizlerle iletişime geçeceksiniz. WhatsApp iletişim hattımız 0505 494 62 59 arkadaşlar. Bizlerle buradan iletişime geçebilirsiniz. Maçımız 105.68 oran arkadaşlar. 500 TL 52.838 TL veriyor. 53.000 TL'nin üzerine çıkmadığı için vergi kesintisi olmuyor. Bir önceki kuponlarımızda zaten vergi kesintisi olmasın diye düşük miktarlarda bahis almıştık. Oynanma tarihlerini, oynanma saatlerini vesaire görebiliyorsunuz arkadaşlar. Buradaki toplamda 5 maçın 3 tanesi pazartesi günü oynanacak. 2 tanesi salı günü oynanacak arkadaşlar. Yani pazartesi salı kombineleri içinde olacak arkadaşlar kuponumuzun. Bunun haricinde ise gelelim kazandığımız kuponlara arkadaşlar. Şöyle kuponlarıma tekrar tıkladım. Kazanan bölümüne geldim. Burada arkadaşlar 100 oranlı kuponumuzu görebiliyorsunuz. Toplamda 6 tane var. 6 tane oynamıştık. Hepsinde 50.417 TL bir kazancımız oldu arkadaşlar. Oynanma tarihleri, oynanma saatlerini vesaire bir önceki YouTube videolarımıza giderekten izleyip görebilirsiniz arkadaşlar. Burada kuponumuzun üstüne tıklayalım. Bütün kuponumuz neymiş görelim. Burada gördüğünüz arkadaşlar Aston Villa, Granada, Lyon, Alanyaspor ve Sevilla karşılaşmaları var. Bahisleri kendiniz inceleyebilirsiniz. 500 TL'ye 50.417 TL bir kazancımız oluyor arkadaşlar. Burada oldu yani.
Artık kupon detay numarasını da yine aynı şekilde gizleyeceğiz burada. Bunun haricinde bizden bu kuponları ücretli bir şekilde satın alan arkadaşlarımız da vardı. Ben konuşurken onları da siz bir yandan görün arkadaşlar. Şu anda ekrana gelsin. Kimisi Azerbaycan'dan oynadı, kimisi Gürcistan oynadı, kimisi Rusya'dan oynadı arkadaşlar. Kimisi 3000 dolar aldı, kimisi 2000 dolar, kimisi 15.000 lira aldı, kimisi 50.000 lira aldı. Yani birçok kişi bugünleri kazançlı bir şekilde ayırdı arkadaşlar. Bizim buradaki kazancımız 3 günde 300.000 TL'nin üzerisinde bizim canlıdan oynadığımız kuponlarda vesaire vardı. Burada sadece kombinelerimizden 50.000 TL'den 6 tane kuponumuz var burada. 300.000 TL'yi aşıyor arkadaşlar. Zaten kendiniz bizi takip eden arkadaşlar da bilir. Instagram sayfamızdan vesaire de duyuru yaptık arkadaşlar kuponları. Bu kuponların da şu anda başlayacak olan kuponumuz 105 oran. Pazartesi günü saat 21.30'a kadar süreniz var arkadaşlar. WhatsApp iletişim hattımızı tekrar söylüyorum sizlere. 0505 494 62 59 arkadaşlar. Bizlerle buradan iletişime geçebilirsiniz. Bunun haricinde ise Instagram'da sayfamızdan bizleri takip edebilirsiniz. Orada da duyurular yapıyoruz arkadaşlar. Gelen kuponları paylaşıyoruz. Paylaştığımız videoların orada linklerini vesaire paylaşıyoruz. Duyurularımızı genelde orada yapıyoruz. Siz orayı takip ederekten bilgilenebilirsiniz arkadaşlar. Şu andan itibaren kuponları ücretli bir şekilde alabilirsiniz arkadaşlar. Unutmayın, sınırlı sayıda kişiye vereceğiz. O yüzden ilk gelenler alır diyelim sizlere. Zaten kupon ücretlerini düşük tutuyoruz ki herkes faydalansın, herkes borçlarını ödesin, herkes kazançlı bir şekilde, karlı bir şekilde bizden ayrılsın arkadaşlar. Zaten bizden bir kupon alan sürekli bizden kupon alıyor. Çünkü biz sözümüzün eriyiz arkadaşlar. Kupon gelmese de buradayız. Kupon gelse de buradayız. Her türlü buradayız yani. Yıllardan beridir buradayız. Sizlere bir şeyler öğretmeye, bir şeyler kazandırmaya çalışıyoruz. Kazanmak isteyen, öğrenmek isteyen bizle birlikte devam eder. Öğrenmek istemeyene de bizim yapabileceğimiz bir şey yok. Kendileri burada bu videoları izleyip zamanını boşa harcamasın tavsiyem. Haricinde gelelim, yatan kuponumuz vardı 476 oran, onu da gösterelim. Şu şekilde kaybeden kuponumuza geldim. Burada arkadaşlar 676 oranlı kuponumuzu görebiliyorsunuz. 238.000 TL alacaktık burada. Yine aynı maçlar var içerisinde. Aston Villa, Granada, Lyon, Alanyaspor, Sevilla. Onun haricinde ise bir tane daha maçımız vardı. Gilvik'te karşılaşması. 1-1'lik skor oynadık. 1-0 bitti arkadaşlar karşılaşmamız. Şu şekilde detaylarına baktığımızda ise İkinci yarı bir tane attılar ve yattılar. Aslında yatmak da değil, 90 artıda 100'ü bile geçmişti. Yani artı 10-12 civarına kadar yükselmişti. Zaten bu 476 oranı satın alan arkadaşları 100 oranı hediye etmiştik. Her türlü kazançta ayrıldılar. Herkesi tebrik ediyorum. Alan oynayan, oynayamayan, zamana yetmeyen, kontenjana dahil olamayan insanları da onlar da bir sonraki kuponda bizlerle iletişime geçip kazanabilirler arkadaşlar. Tekrar WhatsApp iletişim hattımızı söyleyelim. 0505 494 62 59 arkadaşlar. Bizler de buradan iletişime geçebilirsiniz. Herkese bol şanslar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.